Bu ne ya? Çok sıkılıyorum. Neyse evime gideyim. Zaten bir kere şuradan yağmacılar gelmeye başladı. Ben de bunu öldüm. Aa, oradan gelmeye başladıysalar aslında oraya gidebilirim. Neyse hadi gidelim. Boş durmayalım değil mi yani? O kadar şeyimiz gitti. Bu dünya, bu dünyada çok şey yaşadık. Yemeğim bile yok ya. Bunu yiyorum yemin ederim. <clears throat> Neyse. Saçmaladık biraz. Burada onların yeri burada olamaz gibi. Ama bu geçip bir araştırayım mı? Çünkü geldiler, yemin edebilirim. Bütün gün burada dolaşmam beni bir şeye sokmuyor. Ve başıma biraz veriyor yani. Geri gideyim mi? Çünkü ben o evi çok özel yaptım. Kristal bile var artık bende. O kadar güçlüyüm. Güçlüyüm. Ama onları da bulmam gerek. Ne yapabilirim ki? Denemekten zarar gelir mi hiç bilmem ama ben madene iniyorum. Kırmızılık var zaten bunda, hiç de kullanmadım. Neyse. Ben acıktım yalnız. Ben yemek kesebilir miyim? Tamam, bu da tek atıyor zaten. Ben o kadar güçlendim arkadaşlar. Bir şeyler yaptık. Bu arada böyle yemeyeceğim. Bakın şunları da. Ama bir şey diyeyim, bu tek atıyor. <coughs> Bakın ağacı. <coughs> Onu da ben bir kere kırmıştım. Ben o ağacı çok seviyorum. Artık benim dostum. Hep benimle yaşıyor. Toprak koydum böyle. Neyse evime mi gideyim yoksa madene evime ineyim bence de. Ben madene inmeyi daha çok isterim.
Verimlilik. Oğlum bu çok güzel kazma. Ben onu biliyorum. Verimlizlik var bunda. Gelin bir göstereyim burada. Açayım. İyi. Bu arada buradan düşmek hiç istemem. Birazcık şöyle bari verim. <coughs> Verim var. Burayı kapatalım da. Köylü falan koyacağız buraya, getireceğiz falan. O zaman bir şey gelmez. İstemiyorum böyle. Düşsünler hiç ister miyiz? Neyse. <coughs> Dede ister. Neyse. Bunda var verimlilik var. Kırmızılık var. Bilmiyorum. Güç yoksa. Kömür var. Bir şey var. Almamışız gitmişiz ya. Değil mi arkadaşlar? <coughs> Burası var ya. Nereye gidiyor biliyor musun? Bedrock. Bedrock'a gittiği için ben biraz uzun sürecek bu. Bari verimlilik var. Hızlı kırıyorum. Buraya inelim. Kıralım. Bir şeyler de bakalım yani. Değil mi? Bizim hakkımız bu sefer. Yoksa seneye nasıl alacağız arkadaşlar? Böyle bir sürü kömür, her şey. Elmas bile bulduk. Arkadaşım. Verimlilik fazla mı veriyordu? Heh, tamam. İzleyici moduna girmeyeyim de. Tamam. Her şeyi aldık burada. Diğer yerde bedrock artık. Hadi arkadaşlar artık gidelim değil mi? Bu macerada bu kadar olsun. Ben artık bir daha böyle yerlere gelmem. Çünkü yoruldum.
Köylü getireceğiz diyoruz. Abi ağzımıza sıçtık yani. Tövbe tövbe. Bakın buralardan da geçeceğim ben. Ama siz abone olursanız geçeceğim. Burayı kapatalım çünkü köylü falan gelir buraya. Gelir. Mucize olacak. Neyse. Demir falan her şeyi topladıysak gidelim yani. Ben beğendim burayı. Abi bir de şunu alalım. Zaten çok bir şey de çıkmadı. Burayı kapatıyorum abi. Bir daha hiç kimse gelmesin. O yüzden bir dahakine dikkatli şeyler yapalım. Bayağı dikkatsiz şeyler yaptık biz. Ben biraz toplayayım mı? Çünkü yakında burası benim evim olacak. Olacak. <clears throat> Tamam. O zaman da yarımlık vardı. Bugün çok güzel bir macera yaşadık. Ama biraz da uzun macera yaşadık değil mi? Ben YouTube'a girdim. YouTube'da film izledim ya. Böyle şey olmaz. Neyse. Bir şeyler daha yapalım mı? Ben buraya köylü getirmek istiyorum. Zaten güçlüyüm. Bir şeyler yapabilirim herhalde. Bakın. Burada ateş var. Burada gizli yerimiz var. Bakın. Ben bile bulamıyorum artık kim bulursa. Ama bazıları buluyor. Neyse o kadar güçlüyüz.
Burası böyle karanlık mı kaldı? Burası karanlık kaldıysa ben de meşale var. Bak şimdi yapıyorum. Yapamıyorum. Ben direkt odun toplayabilir miyim? Toplamama gerek yok. Topladım bile. Oğlum ne çabuk bunu topladım. Anlamadım ama. Neyse. Yine de toplamışsın. Allah ya. Ne oldu ben ederim. Neyse taş kasasını var. Bir de bu var. Bunu beğendim. Buradan yok. Evet, kristali. Ben geldim. Gelemedim. Biraz daha toplayacağım. Sadece biraz. Ben niye fazla aldım ki? Neyse. Gel. Ay. Su çok hızlısın. Dur bir dakika. Dur bir dakika. Nerede? Nerede şey bulabilirim? Ya burada onun ne işi var ya? Dur bir dakika, benim gitmem gerek orada değil. Başka yerlerde yok. Ee, burada işte ya niye olmasa mıydı? Tamam. Lütfen. Arkadaşlar bu sonumuzun. Bugünkü videoda bu kadar olsun. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bye bye. Bye bye. Dur bir dakika. Yanlış olmasın. Acaba valla bu küçükten. Yes. Bu küçükten ne çektim?
En gıcık değil. Anladık onu. Anladık. Tamam. Öleyim sonra video bitsin. Ya da böyle. Aa! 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 Devamını istiyorsan daha çok iz ve abone.